Bak aziz dostum, yaşamın en trajik ve komik yönlerinden biri nedir bilir misin? Bile bile aynı hatayı tekrar edip çözüm bulmayı beklemek. Hayatın ironisi değil mi bu? Bile bile aynı yola sapmak. O tanıdık çukura bir kez daha düşmek. Değişim istiyorsun ama adımların hep eski. Düşüncelerin aynı, seçimler aynı. Şöyle bir dur ve kendine dürüstçe bir sor. Neden hala aynı hatada ısrar ediyorsun? Çünkü tanıdık olan güvenlidir. Çünkü risk almak içimizdeki konforu sarsar. Bak aziz dostum, gerçek dönüşüm o eski yolları bırakmakla başlar. Yeni bir adım, farklı bir karar, cesurca denemediğimiz bir yol. Çünkü çözüm beklemekte değil, o çözüme doğru yürümek gerekir. Korkularını tanı, alışkanlıklarından kop ve her yeni güne farklı bir seçim yaparak kendine yeni bir hayat yaz. Aynı hataları tekrarlayarak değil, yeni şeyler deneyerek yeni hatalar yapabilirsin. Benim aziz dostum, bunu sakın unutma.